Futbol severlerin heyecanla beklediği maçı teknik direktör Özhan Pulat'la konuşacağız. Sayın Pulat, hoş geldiniz N T V yayınına.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Şimdi derbi öncesinde tartışmalı bir gündemi, bu hakem konularını geride bıraktık. Söz artık e, futbolcularda. Bugün bizi nasıl bir derbi bekliyor, ne dersiniz?
Ya öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ee, geçmiş yıllara nazaran şöyle bir benzerlik var. Attıkları, yedikleri goller çok farklı oyunlar oynamalarına rağmen ya eşit ya bir aşağı bir yukarı birbirine yakın. Ee, bir altı puanlık fark olmasına rağmen e, Fenerbahçe'nin son haftalardaki çıkışı e, taraftarlar nezdinde ve Türk futbol kamuoyunda bir e, acaba mı e, düşüncesini akla getirdi. Galatasaray'ın da neredeyse on maçtır e, performans olarak eski üretkenliğinden uzak oluşu bize keyifli bir maç e, izleyeceğimizin e, detaylarını verdi aslında, ipuçlarını verdi daha doğrusu. E, şunu belirtmek istiyorum. Galatasaray'ın en iyi yaptığı iş ön alan baskılarında kaptıkları toplarla sonuca gitmek. Ama Galatasaray son haftalarda iki, üç hatta dört farklı e, hücum opsiyonu varken maalesef oyun durumu hem Türkiye Kupası hem Avrupa hem de e, Süper Lig e, maratonu onları bu oyun yelpazesinden uzaklaştırarak işte ön alan baskıları ve duran topa sadece yönlendirdi. E, bu da şunu ifade ediyor. Bir teknik adam olarak geride risk almayayım, duran topta iyi adam paylaşırsam Galatasaray'ın hücum opsiyonlarına bir çözüm bulabilir mi işaret ediyor. Yani Mourinho'nun elinde aslında avantaj olarak böyle bir koz var.
Anladım.
Ee, Fenerbahçe'nin de şöyle bir zaafı var. Fenerbahçe takım savunmasını yerleşik olarak doğru yapıyor ancak alan savunmasından adam markajına geçeceği noktalarda e, rakibe rahat oyun fırsatı veriyor. Burada Sara gibi, Yunus gibi, Şalay gibi, Barış Alper gibi agresif oyuncuların üzerine dribling yapan, Osimhen gibi savunma arkasına koşu atan oyuncular e, Fenerbahçe'ye tehlike yaşatabilir.
Evet. Peki şimdi takım takım gidelim. Galatasaray'la başlayalım. Ee, Avrupa Ligi'ne erken vedayı unutturmak istiyor elbette Sarı Kırmızılılar.
Evet.
Ee, derbide dörtlü savunma sistemine dönmeyi planlayan Okan Buruk neden bu planı yaptı, ne dersiniz?
Ya şimdi Okan Buruk e, pragmatik bir teknik direktör. Ee, Okan Buruk'un, ben bir teknik adam gözüyle empati kurarak söylüyorum. Üçlü formasyonlar, çift santraforlar deneyimi takım içi disiplini sağlamak için. Osimhen'i oynatıp sağlam bir Icardi'yi oturttuğunuzda sıkıntı yaşayabilirsiniz. Şimdi yeni bir stoper transfer edildi. Şunları duyuyoruz, oynama garantisiyle transfer edildi. İşte bunu Oynatmak isterken Abdülkerim gibi, Sanchez gibi bir tane e, önemli bir profili kenarda oturtursanız takım içinde dengeler bozulabilir. Okan Buruk aslında sistemsel bir yaklaşımla değil, takım içinde dengeleri tutmak için e, bu sisteme dokundu. E, şu an ise en iyi oynadığı, garanti oynadığı oyuna dönecek. Aynı sizin verdiğiniz kadroya ben de yüzde yüz katılıyorum. Burada Mertens'in daha statik ve top ayağına geldiğinde iş yapan özelliğini hemen kenara alıp daha dinamik, Rize maçında sonradan girdiği performans gösterdiği performansla e, takdir toplayan daha dinamik, daha efektif bir Lemina'yı oraya entegre etti. Galatasaray bu noktada Okan Buruk'un daha pragmatik bakış açısına sahip olan bir teknik adam olduğu için hemen sistemini en iyi yaptığı işe döndürdü. Kadrosunu da en hazır oyuncularla sahaya çıkaracak.
Fenerbahçe'ye bakarsak şimdi e, ilk yarıda evinde üç bir yenildi Fenerbahçe Galatasaray. O maç öncesinde Jose Mourinho bu sadece bir maç açıklaması yapmıştı ve tepki de çekmişti bir anlamda. E, çünkü konuştuğumuz bir derbi. E, mutlaka Mourinho daha büyüklerini de oynamıştır ama biz de Türkiye'de biz Fenerbahçe Galatasaray diyoruz. E, şimdi bugün hangi dokunuşları yapacaktır o üç birin rövanşı için sahaya çıktığında Mourinho?
Şimdi şunu net bir şekilde belirtmek istiyorum. Mourinho'nun ilk devre olgunlaşmayan bir oyunu vardı. Oyuncuların alışık olmadığı, şimdi yıllardır e, futbol izliyoruz. Büyük takım refleksiyle oynamayan bir Fenerbahçe vardı. Neydi büyük takım refleksi? Ön alanda coşkulu, sürekli şutlar atan, e, sürekli hücum eden, oyunu oraya boğan bir anlayışla Fenerbahçe oynamadı ilk devre. Bu yüzden de Mourinho'nun oyunu hem camia hem futbol ailesi hem de e, oyuncular nezdinde kabul görmedi aslında. Ancak bir ivmelenmeyle yavaş yavaş taşlar yerine oturunca, En-Nesyri'nin performansı artınca, buna mesela bunu net koyabilirim. Kostic'in oraya adapte oluşuyla e, bir anda oyun anlayışı değişmeye başladı ve taşlar yerine oturdu. Mourinho büyük takım refleksiyle değil, garantici bir refleksle. Evet, geçen bir röportajında şunu diyor. Hücum eden John Obi Mikel eski oyuncusu şu soruyu sordu. Hücum eden bir fe, e, takım mı hayaliniz yoksa savunma yapan mı? Ben dedi tüm maçı rakip sahada oynamayı severim ama kalemde de gol görmemem lazım diyor. Yani garantici bir teknik adam. Şimdi bu taşlar yerine oturdu. Fenerbahçe takım savunmasını özellikle yirmi dört yirmi beş metrede tutuyor. Bu da rakibin hareket alanını daraltıyor.
Geçen sezonki e, ilk devreki maça gelecek olursak Mourinho Türkiye futbol ikliminden bir haberdi. Yani burayı aslında e, Portekiz ayarında bile görmüyordu. Ancak e, işin coşkusunu, yönetim biçimini gördüğünde e, işin bu kadar kolay olmadığını, aslında bir maçın bir sezonu etkileyeceği, yıllar sonra bile anımsanacağının e, spoilerını almış olacak ki artık daha ciddi hazırlanıyor. Şunu söylemek istiyorum. Bu maç Galatasaray için kırılma maçı, Fenerbahçe için de ya tamam ya devam maçı.
Peki.
Biri için son, diğeri için sonun başlangıcı olabilir.
Peki. Ee, Özhan Pulat, çok teşekkür ederim yayına katkı için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler.